Marmaris Çevre Gönüllüleri Başkanı Filiz Ersan, yaklaşık beş gündür merkez üssü Bozburun olan depremler hakkında konuşmak amacıyla bir basın toplantısı gerçekleştirdi.
Genel olarak bu kırmızı görüntüler tamamen birinci derecede deprem bölgesini içeriyor.
Ersan, araştırmalar neticesinde Türkiye'nin bir deprem kuşağı üzerinde olduğunu ve Muğla ilinin de ikinci dereceden deprem kuşağında bulunduğunu söyledi. Ayrıca Ersan, deprem konusunun ciddiye alınması gereken bir konu olduğunu belirterek deprem kuşağı üzerindeyiz dedi.
Marmaris Muğla. Yalnız buradan sayın halkımıza şu bilgiyi vermek istiyorum. Birinci derecede deprem bölgesi olmadığı bilim adamlarınca ikinci derecede deprem bölgesi olduğu ilçemizin belirlenmiştir. Bu da bizi bir nebze rahatlatmaktadır. Ama bu bir kadercilik de değildir. Biz bu sarsıntılardan sonra e, Sayın Oğuz Gündoğdu hocamızı, bilim adamlarımızdan, e, Profesör e, yine Ahmet Ercan hocamızı ve Kandilli Rasathanesi Ulusal Deprem İzleme İstasyonu'nun çok değerli Doğan Kalafat hocamızı aradık.
Ersan, deprem uzmanlarının Marmaris'te meydana gelen bu depremlerin dizi serisi şeklinde olduğunu ifade ettiklerini söyleyerek, jeofizik mühendisi Ahmet Ercan'ın ise bu depremlerin ciddi boyutlarda olduğunu açıkladığını ifade etti.
Gökova, Seferihisar'da aynı ölçütlerde gidiyormuş şu an. Demek ki tali bir faydır, parçalı bir fay olduğu açıklanmıştır. Ve Ahmet Ercan et nokta net'ten e, ulaşabilirsiniz.
Sivil Savunma Müdürlüklerinin kaldırıldığını belirten Ersan, her şeyden önce koordinasyon merkezlerinin kurulması gerektiğini ifade ederek meydana gelen depremler için önlemler alınması gerektiğini belirtti.
E, birimler, e, belediyelerimiz özellikle itfaiyesiyle falan belediyelerimiz bizim için çok çok önemli. Ve bunun yanı sıra tabii ki e, sivil toplum örgütlerinin bir şeyler yapması. Artık biraz bu konuya eğilelim. Deprem bilgi formu. Tabii bu e, çalışma koordinasyonu içerisinde en çok muhtarlara ihtiyacımız var. Evet, çünkü onlar bu bilgileri daha iyi toplayacaklar ve muhtarla bizim afet gönül kurduğumuz afet gönüllülerimizle birlikte bu çalışmalar yapılacak. Bu evler, boyutları, kaç kişi yaşadığı, özürlü kişiler var mı yok mu? Böyle
Ersan, geçtiğimiz yıl çevre gönüllülerinin hazırladığı deprem bilinçlendirme çalışmaları yaptıklarını ve bu yılda bunun gibi depremle ilgili halkı bilgilendirmek amaçlı faaliyetler yapacaklarını ifade etti.
öncesi deprem anı ve deprem sonrası bilgilendirme formlarımız var. Bunları halka dağıtacağız. Ee, Ahmet Işıkara ve Milli Eğitim Müdürümüzle birlikte on bin kitap hazırlattırdık. Özveriyle çalıştık bütün. Küçük çocuklara bu el kitapları onlara çok moral veriyor ve ne yapmaları gerektiğini tanıtan kitapçıklar. Bu